Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlayacağız. Arkadaşlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu benim için çok önemli. Evet, serimizin ismi Çark Oyunu. Arkadaşlar üstten, yani buradan çarkı çevireceğim. Burada tüm karakterler var arkadaşlar. Hatta Galit Medya'yı da kısayım. Arkadaşlar bakalım hangi karakter çıkacak. Piper çıktı arkadaşlar. Ben Aa, Edgar mı lan? Edgar çıkmış zaten, Edgar'dım arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden Edgar'la oynayacağım. İlk kez çevirdim şu an. Hadi videoya bir geçelim. Hangi karakterden öldüysek, yani ölünce çark çevireceğiz arkadaşlar. Oradan hangi karakter çıkarsa.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben de bir challenge yapıyorum. Benim bayağı yirmi rütbem var. Allah, iki tane Leon geliyor. Bismillah. Tamam, Leon. Benim iki tane şeyim var. İki diyorum ya.
Arkadaşlar bu arada Kerem'in de YouTube kanalı e, çekilecek gerçekten. Ona da like atıp abone olursunuz. X R L Kerem.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim yirmi rütbe olmayanları ben oynuyorum. Birincisi Sprout'un yirmi rütbe değil, on sekiz rütbe. Rank diyeyim, bazıları rank diyor çünkü.
Allah Kerem seni düşman sandım.
O değil, öldürdü. Arkadaşlar ben Sprout'u çok seviyorum. Bir Leon vardı mı?
Kerem bak şimdi.
O Leon'u ben herhalde kesecektim.
Arkadaşlar lan Kerem yükü alamadım. Ya bir saat sonra mı sıkılır? Bitcoin. Oo! Şimdi şimdi ne alaka? Arkadaşlar takım varmış. Oh tamam, kaç kere kaç? sekiz bin kere aldı. Bunu öldüremeyeceksin. Aferin. Oynamayı da biliyormuşsun. Dur ben geldim, ölmez. Dedikten beş saniye sonra öldü.
beş saniye bile değil. bir saniye. Kaç?
Aa! Abi ulti atmadı ya.
Neyse. Sen neyden mi?
Arkadaşlar öldüm. Tikten.
<laughs>
Ama ultisi ve aksesuarı vardı. Aslında buldan herhalde, hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi ben e, çarka geçiyorum. Evet arkadaşlar çarkımızı çevirdik. Bakalım e, ne çıkacak bu arada. Çok sesi açık. Oğlum Crow çıksın da. Arkadaşlar Tick ya da Brock. Tick abi. Oğlum bu nasıl bir şans ya. Arkadaşlar Edgar'la Tick'den ölüyordum. Az kalsın Tick'ten ölüyordum. Ve Tick oldum.
Abi şansa bak ya. Arkadaşlar bu arada bunu maxladım ve yıldız güçlerini de açtım. Ee, biraz sonra göstereceğim. Oh Kerem rahat. Arkadaşlar bu arada e, Kerem'le birlikte challenge yapacağız. O da Kerem'in videosunda gelecek. X R L Kerem bu arada. Sıyırdı. Oğlum gidin. Of arkadaşlar tikli de oraya dalmazdım be. Kerem ben sana ne diyeyim ya. Duran adamı da öldüremiyorsun ya.
Tam duruyordu, bir ulti atayım dedim. Ölmedi, hemen zıpladı ya.
Arkadaşlar Crow mu Crow mu? Hayır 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 hayır. Frank oğlum Frank niye diyorsun ya? Bari kronomik çıksaydı arkadaşlar. Bu arada orada bende tüm olan karakterler var. Lan ne oldu? Oyun dondu. Her neyse ben Frank alıp oyuna geçip geliyorum. Evet arkadaşlar Frank'ın ikinci aksesuarı ile birlikte oynadım ve Frank'ın ikinci aksesuarı da çıktı. Ee, Bull'un yıldız gücünü unutmayı, ay göstermeyi unuttum. Yani Türkçem gidiyor arada sırada. Arkadaşlar kabadayı. Lan kabadayı değil de sinirli boğam gibi bir şeydi arkadaşlar. Hatırlamıyorum. Allah göstereyim derken öldüm. Arkadaşlar hemen öldük ya. Rank beş aldık. Arkadaşlar hemen çarkı gelip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi e, çarkı çeviriyorum. Bakalım neler olacak. Hadi lan oradan bir Gale ver. Oğlum sekiz bit verdi. sekiz bitin aksesuarını da çıkarcı. Aa Emz verdi lan. İyi iyi. sekiz bit düşünürken arkadaşlar hemen ben size e, şu bulun. Lan dur bu değil. Arkadaşlar ha tamam tamam. Abi kafam karıştı. Oyunu İngilizce oynuyorum arkadaşlar. Türkçe almadım. Ben de şaşırdım. Bull'un yıldız gücü değişmiş diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz bitin e, aksesuarı var orada. Bu lan dur. Oğlum. Kerem hareket etsene.
Arkadaşlar oyun buga girdi. Şu an ben de oynamıyor.
Abi.
Dur arkadaşlar ben oyundan bir çıkayım.
Oha. Arkadaşlar.
Telefon buga girdi lan.
Oyun oynuyor Allah'tan.
Lan dur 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 dur. Arkadaşlar öleceğim. Leon öldürme.
Ben olsam şimdi yenmiştik.
Abi oha.
O bu nasıl oldu ya?
Lan arkadaşlar her neyse ben bu sorunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar Emz'le oynayacağım dedim. Oynayamadım arkadaşlar Emz'le. O yüzden ben Emz alayım dedim şimdi. Ee, bir önceki tur Kerem oynamadı. Kerem menüdeydi. Ben de oynadım. Sonra düzeldi de videoyu başlatamadım. Çünkü <gasps> oğlum böyle dalmanı nasıl geleyim?
Abi yanıma gel.
Abi yanıma gel diyor noob ya. Arkadaşlar her şeye ölüyor bu çocuk.
Ne yapayım Terem?
B S noob'u. Tera alma. Arkadaşlar hemen bakalım. Evet, çarkı çeviriyoruz. Bu son tur olsun o zaman arkadaşlar. Siz hemen bir durdurup like atıp abone olursunuz. Çok sevinirim. Bibi ya da Poco. Poco, Poco, Poco. Yes oğlum Poco. Yes. Arkadaşlar Poco'yla. Evet. Poco alıyorum. Neredesin Poco? En üstlerde tabii ki. Tisso'la da oynayacağım. Yani Kerem aksesuarı var zaten onun.
Sana can bağışlıyorum, sen de bana can bağışlıyorsun tamam.
Vuruşlu şeyi aldım. Tisso'la.
Ben he tamam.
Ultiyle adamlara hasar vereceğim.
Ben sana aksesuar atarım canın nasıl.
Aksesuarım var zaten benim. Teşekkürler ama. Her neyse.
Seninki bitince ben de sana atarım, merak etme. Can abi senin altı aksesuarın var.
Arkadaşlar hemen şuraları kıralım. Şunları. Bunları bunları kırıyoruz.
Abi.
Aa, can niye başlamadın?
Ay tam başladım.
Kaçsana ya arkadaşlar, bu nasıl bir noob ya? Arkadaşlar hemen bir tane daha çağır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jackie çıktı. Hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet, Jackie ile oynayacağız. Hadi Kerem hazır versen.
Bir saniye ben karakterimi seçmedim.
Çabuk ol ama. Heh. İkinci Rosa'nın ikinci aksesuarı da çıktı arkadaşlar. Bu arada tek hesaplaşmanın şey modunda da oynayacağız.
Aynen. Bu son tur.
O Jackie var. Jack. Oğlum gelmiyorlar değil mi?
Yavaşla sen bir.
Oh ödüm koptu Kerem. <gasps> Oğlum üstteki Jack onu sandım ya. Kerem sen yük niye almıyorsun?
Ya peşime şeri takıldı. Durduk yere.
Hani?
Geziyor. Hop.
Hı, oradaymış.
Oha!
Ultili Shelly'nin dibine niye gidersin oğlum?
Abi ben nereden bileyim? Görmedim.
Niye gidersin? Kaçıyoruz kaçıyoruz.
Hem onun benim baktığımda herhalde yoktu.
<gasps> Arkadaşlar nasıl kaç?
Heh.
Hayır hayır.
Tamam, öldürdüm.
Of, çok güzeldi arkadaşlar.
Shelly iki saat ulti atmıyor.
Kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Bu son tur olsun o zaman. Abi Kerem sen ne yaptın?
<laughs> Ultim vardı, atayım.
Oha.
Öldüreyim.
Arkadaşlar ilk turumuzu bu el aldık arkadaşlar. Her neyse siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar ve görüşürüz.